Aşam, aşam ya bu ya? Ben akşam dedim ki e, baba ben akıllı duydum akşam sen dedi ki benim sen akıllı duydun. Baba tamamen ee, yanlış. Sen ne, de, de ne dedin? Sen dedim Ve bu ikim Şi, şimdi e, <laughs> o hepsini şu suçumu anlattım sen. Ve evet, Ayşam akşam se olanları anlattım sana. Hep hep ben söyledim. Ve bizim şu hep var. Bazamız yok çünkü çünkü ben yerde yani o yüzden yatıyorum abla, e, o yüzden yatıyorum yerde. Çünkü çünkü yata, yok. Çünkü sen bazı aldın bana o o o kıyılmış olsun. Çünkü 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 olsun olsun marmet koydu. Ben de yat yatıyorum. Baba ben dün adama gittim ki tüm parfümleri Hesbe teyzem gittiydim ya Üstlerimin hepsini bu sanki ben evdeymişim gibi üstlerimi dağıtmış Geldim yatağa dedim sen, dün senin yanına niye geldim Yanıma gelip yatıyor <laughs> Eyüp ya bu ya tamam. Sen üstlerine çıkamıyor musun? Çıkamıyorum. Abi, abi, sen, sen çıkartan e, bendim. Çünkü çünkü makine yaptı onu, ve ben, ben pantolonu çıkarttım pantolonu yıkamadım onu tamamı makineye oya koyduk yıkandı bir e, sonra da ıslanmıştı onu koyla şey, astık sonra ben bizim kafen üstüne astım Öb öbürlerini çıkarttım ko, koydum yere. Sonra da, sonra bir de baktım ki hayır Nisa hep bu olay çizmiştik e, masamıza sonra da çıkarttık sonra. Hayır, mı?